Pembe pabuçlar. Bir varmış, bir yokmuş. Güneşin her sabah gülümseyerek doğduğu, kuşların şarkılarla günü karşıladığı küçük bir kasabada Ela adında meraklı mı meraklı bir çocuk yaşarmış. Ela'nın en sevdiği eşyası annesinin ona doğum gününde aldığı pembe pabuçlarıymış. Bu pabuçlar öyle sıradan pabuçlar değilmiş. Ela ne zaman onları giyse kendini biraz daha cesur, biraz daha mutlu hissedermiş. Bir sabah Ela pembe pabuçlarını giyip evin önündeki patikada yürüyüşe çıkmış. Pabuçlar tıp tıp sesler çıkararak onu kasabanın dışındaki küçük ormana doğru götürmüş. Ela önce şaşırmış ama pabuçlarının onu güvenli yerlere götürdüğünü bildiği için yürümeye devam etmiş. Ormanın içinde kocaman bir ağacın altında üzgün bir sincap oturuyormuş. Minik sincap cevizlerini kaybettiği için ağlıyormuş. Ela pembe pabuçlarıyla yanına gidip "Üzülme, birlikte bulabiliriz" demiş. Birlikte aramışlar ve cevizler ağacın köklerinin arasında bulunmuş. Sincap sevinçten zıp zıp zıplamış. Ela yürümeye devam ettiğinde pembe pabuçları bir kez daha tıp tıp ses çıkarmış. Sanki "Aferin sana" der gibiymiş. Biraz ileride küçük bir gölet varmış. Göletin kenarında kanadı ıslanmış minik bir ördek yavrusu soğuktan tir tir titriyormuş. Ela montunu çıkarıp ördek yavrusunu kurulamış. Onu annesinin yanına götürmüş. Anne ördek minnettarlıkla "Vak vak, teşekkür ederim" demiş. Ela tam eve dönmeyi düşünürken pembe pabuçları hafifçe parlamış. Yol onu kasabanın arka sokağına götürmüş. Orada yalnız oynayan bir çocuk varmış. Kimse onunla oyun oynamıyormuş. Ela gülümsemiş. "İstersen birlikte oynayabiliriz" demiş.
O gün iki çocuk kahkahalarla oyun oynamışlar. Güneş batmaya başlarken Ela evine dönmüş. Pembe pabuçlarını çıkardığında fark etmiş ki pabuçlar biraz daha parlamış. Sanki içleri sevgiyle dolmuş. O an anlamış ki bu pabuçların sırrı sihirde değilmiş. Pembe pabuçlar iyilik yapan ayakları daha da güzelleştirirmiş. Ela o günden sonra nereye giderse gitsin pembe pabuçlarını giydiğinde şunu bilirmiş. Küçük bir iyilik kocaman mutluluklar doğururmuş. Ve masal da burada bitmiş. Cankuş gökyüzünden bir sürü çiçek getirmiş. Bu çiçekleri bu masalı dinleyen mis kokulu çocukların başına taç yapmış.